Çocuklar, dün akşam buraya 10.000 TL para koydum. Onu hanginiz aldı?
Vallahi baba ben almadım, elimi bile sürmedim.
Ümit, peki sen? Vallahi baba ben de para filan görmedim. E oğlum sen almadın, Muhammed almadı. Bu parayı kim götürdü? Vallahi bilmiyorum baba ama ben Muhammed'den şüpheleniyorum.
Ben de abimden şüpheleniyorum baba.
Bilmiyorum artık. Eğer siz aldıysanız ve bana yalan söylüyorsanız sizin için çok kötü olur.
Aa şimdi aklıma geldi baba. Ben dün abimi para sayarken gördüm.
Ne? Ümit, bu doğru mu? Yok baba, yalan söylüyor. Çocuğa mı inanıyorsun?
Yalan söylemiyorum ama dün Ümit abi orijinal kulaklık almış.
Orijinal kulaklık mı? Ümit, bu doğru mu? Parayı nereden buldun? Doğru baba ama ben arkadaşımdan borç aldım. Tesadüfe bak sen. Buraya koyduğun para kayboluyor. Sen arkadaşından borç para alıp orijinal bir kulaklık alıyorsun öyle mi? Ümit, karşında çocuk yok senin. Buna kim inanır? Baba sana yalan söylemiyorum. Arkadaşımdan borç aldım diyorum. Peki Ümit, bu seferlik senin dediğin gibi olsun. Ama bir daha böyle bir şey yaptığını sakın ha görmeyeyim.